Merhaba anneciğim.
Merhaba anne.
Ne yapıyorsun?
Adamla böyle elleri koydum. Adamlar şabaşada burada da koydum. Ben adamlar şuradan almıştım. Şimdi adamlar burada koydum. Adamlar da burada bakalım.
Bunlar bir kale mi yoksa?
Onlar ben yapmıştım.
Kale mi? Ve içinde askerler var, öyle mi?
Ama
Bunu sen düşündün.
Parça.
Annem sen çok güzel kaleler yapmışsın.
Bir iki var ha.
Kim var?
Adamlar. Adamlar diş başladı. Onlar var.
Kalelerin içinde adamlar var. Askerler var.
Ama burada çok çok var. Ama burada değiller de çok oyuncak var. Burada da parçaları piştiği için burada bebek de gidebilir.
Aferin sana Cihangir.
Anne dur, kapatmadı. Kapatma anne, dur kapatmadı. Kapatma anne.
Sanırım şeyler bitti, tahtalar bitti.
Sanırım yok. Vardı bence. Vardı zaman vardı istersen vardı.
Neredeydi?
Neredeydi? Öbür parçalar nerede? Aa, burada burada.
Aa, bir tane de şurada var.
Anne burada var. Ama nerede? Aa, burada. Şimdi takandı. Taktık. Oy!
Süpersin.
Çok oldu bir. Anne kapatma. Tamam kapat.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.